Sokak hayvanları çok sorulmuş. Bakın, gönüllüler yazıyor.
Evet.
Eee, diyor ki barınak felaket durumda. Çalışanlar iyi ama çok eksik var diyorlar.
Gittik, gittik efendim.
Bu konuyu Bakırköylüler, Bakırköy izleyicimiz çok var, eee, ve çok yazmışlar.
Haklısınız.
Onun için size ayrıca şey yapmak istedim. Pack Opening de yazmış. Ne yapacaksınız? Burada bir şey, bir toplumsal çatışma meselesine de dönüştü sokak hayvanları meselesi.
Şimdi tabii ben kendim de bir hayvan severim. Benim de dört tane köpeğim var ve hayatım boyunca da her zaman bizimle beraber olmuştur. Yani bizim birlikte yaşayan, e, can dostlarımız da genelde bir on altı on sekiz yıl yaşayabilmekte ama maalesef sokak hayvanlarının böyle bir şansı yok. Sizlerin de bildiği üzere e, ortalama bir üç yıl civarında yaşayabiliyorlar. Trafik kazaları, susuzluğa bağlı böbrek yetmezliği veya açlıktan maalesef canlarını kaybediyorlar. Tabii bu noktada biz neler yapabiliriz? Şimdi aslında hani ben bu konuya hem hayvansever birisi olarak hem de şu anda hani yetki ve sorumluluk sahibi olacak birisi olarak ileride e, şöyle bakıyorum. Aslında bunun bir seferberlik olarak düşünülmesi lazım. Biz e, kısırlaştırma seferberliği yapmaktan başka çaremiz yok. Doğan e, canlıları yok etmek yerine, çünkü bunun daha önceden uygulamalarını gördük yüzyıllar öncesinden. Ama hani hala da bir takım şeyler var. Ama bizim asıl yapmamız gereken kısırlaştırma. E, şu anda öngörülen dört milyon iki yüz elli bin civarında sokak hayvanı var. Bu sokak hayvanları için de en doğrusu bütün il ve ilçe belediyeleri bu sorumluluğu yüklenerek kısırlaştırma. Günde on bir on iki civarında hayvan kısırlaştırarak aslında biz bu işi birkaç yıl içerisinde hızlıca çözebiliriz. Barınak noktasına gelince de elbette bizim kendi bünyemizdeki veterinerlerimizin olduğu sokak hayvanları barınağımıza gittik, gördük, yerinde birkaç defa tespit incelemeler yaptık. Fiziki koşullarında eksiklikler olabilir, gördük zaten. Onlar ama olmayacak, yapılamayacak ya da çok ciddi maliyetler gerektiren işler değil. Gerek e, tedavi ihtiyaçları, gerek yiyecek ihtiyaçları, su ihtiyaçları, bunlar hepsi tamamlanacak şeyler.
Hı.
Onlar zaten bizim bilgi projelerimiz dahilinde. Ama şuna da inanmıyorum, hani uzak bir yere götürelim ve biz bunlar için bir barınak kuralım ya da onları yaban ortamına bırakalım. Kesinlikle bu işte burada e, ciddi tehlike çıkar. Çünkü halen e, maalesef kuduz riski de var. Yaban hayvanların arasında da var.
Kısırlaştırma, kontrol, eee, nüfusu kontrol altında tutma üzerine yönelik.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ama bunu da evet ama bunu da insan hayatını da ciddiye alarak, ona da önem vererek, yani insanın hayatını da evet, popülasyonu kontrol altına almak en doğru çözümdür diye düşünüyorum.
Popülasyonu kontrol altında. Evet.